Dostlarım hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir e, tanıtım videosuyla başlayacağım. Çünkü Shibarium'un Shibarium ağı üzerine kurulacak olan ve Shibarium'u destekleyen projelerden biri NGATİGER diye bir proje var arkadaşlar. NGATİGER. Bu proje hem Shibarium'u destekliyor hem de Shibarium ağında ileride görev alacağı için bu projede bizi destekler misiniz, tanıtımımızı yapar mısınız dediler. Biz de kabul ettik arkadaşlar. Bugün NGATİGER'ın tanıtımını sizlere yapacağım. Ayrıca piyasayla da ilgili küçük bir bilgiler vereyim, bilgilendirme. Çünkü piyasa biliyorsunuz ki en son istihdam verileri biraz iyi gelmişti. Altın yükselişinden gördük. Daha öncesinde F E D iyi bir çakmıştı ortalığı. Fakat son durum ise arkadaşlar A B D'de büyük bir banka battı biliyorsunuz. Onun arkasına U S D C sıkıntı çekti. Daha sonra işte Binance'ın boost'u sıkıntılarla boğuşurken tek güvenilir kaynak, yani tek güvenilir stabil coin Tether U S D T kaldı arkadaşlar. Yani anlayacağınız ben tüm işlemini U S D T'de yapıyorum. Yani Tether'la yapıyorum. Tek güvenilir şey Tether arkadaşlar. Bunu da bildirmek isterim. Şimdi projeye gelecek olursak NGATİGER. Arkadaşlar Shibarium destekli bu projede e, NGATİGER Binance akıllı zincir ağı üzerine inşa edilmiş bir projedir demiş. Light Paper'ını okuyorum. E, hali hazırda geliştirilmekte olan yapay zeka destekli yardımcı program ürünleriyle mevcut gerçek sorunlara çözüm sunulması hedeflenmektedir. Yerel belirtecin benimsenmesini sağ, e, sağlamanın ve aynı zamanda topluluğun büyümesini sür sürdürmenin araçları olduklarından yardımcı ürünlerin önemi abartılamaz denmiş. Sadete gelelim. PancakeSwap'ta gizli olarak başlatıldı. Engage bu proje yatırım yapmakla ilgilen, ilgilenen herkese adil giriş fırsatı vermek için yapılmış denmiş. Pancake, evet Pancake'i ben de bilirim. Trust Wallet'ı da iyi bilirim. Şimdi yatırımcıların güvenliğini sağlar denmiş. Pancake takasında doğrudan gizli lansman seçiminiz Engage token'ın ilk alıcılarına maksimum kazanç sağlamaktadır demiş. Evet, detaylara iyice bakalım. Yatırımcıların güvenliğini sağlar, likidite bir yıl, bir, bir yıl süreyle kilitlenir ve sözleşmenin mülkiyetinden vazgeçilir. Bu, bu geliş, e, geliştirme ekibin sözleşmede herhangi bir yönetici erişimine sahip olmasını ve arttırmasını kesinlikle imkansız hale getirmektedir denmiş. Daha detaylı bir de web sitesine bakalım. Şimdi adamların hem e, şunu da belirteyim, adamların Twitter, e, Telegram, Twitter vesaire tüm bilgilerini de açıklama kısmında bulabileceksiniz. Kontrat adresinde yine. Arkadaşlar şimdi ana web sitesine baktığımızda ise ben en çok e, ekosisteme bakarım. NGATİGER ekosistemi denmiş. Yapay zeka destekli kazanmak için dövüş N F T oyununu, oyunumuz kullanıcılara çok daha rekabetçi bir oyun deneyimini sunmayı vaat ediyor. Oyuncuya karşı yapay zeka modu bağımlılık yapar ve entelektüel becerilerinizi maksimum sınıra kadar genişletir. Boost oyun ödülü denmiş. OpenAI tarafından desteklenen, ya OpenAI yapay zeka tarafından da destekleniyor. Anlayacağınız üzere yapay zeka projesi arkadaşlar. Şimdi Detaylara da gelelim. Bakın. Da kontrat adresi verdiklerine göre bunu nereden alabiliyoruz? Ben şunu da belirtmek isterim arkadaşlar. Ben şu an bu projeden almadım. Ee, şu an genel hiçbir coin'den de almadım. Ekleme de yapmadım. Piyasayı biraz izleyeceğim çünkü sıkıntılı piyasa biliyorsunuz. Ee, şimdi bu da tanıtım amaçlıdır. Ee, böyle hemen böyle e, projelere yüz binmiş, iki yüz bin liralar, üç yüz bin lira konmaz. Onu da belirteyim arkadaşlar. Ha, beş on dolar. Neyse beş on dolar, beş on kuruş, beş on dolar atılırsa neyse de on bin dolarlar, yüz bin dolarlar arkadaşlar. Bir de piyasa şu an kötü. Ben duruyorum mesela, piyasayı izlemekteyim ama şunu da belirteyim ki kontrat adreslerini de vermişler burada. NGATİGER denmiş. Kontrat adresini vermişler. Ee, kendi web sitelerine bakalım bir arkadaşlar. Burada da Twitter denmiş. Zaten aynı yere çıkıyor gördüğünüz gibi. Burada da kontrat adresini vermişler. Kontrat adresiyle alınabiliyor. Bunu da bilelim. Ben mesela Trust bu şekilde bunları nasıl alıyorum? Trust Wallet cüzdanıyla Trust Wallet'a girerek Pancake'e bağlanarak kontrat adresini girerek alabiliyorum. Videolarımda var arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Ben MetaMask'la falan uğraşmam. Daha çok Trust Wallet'ı severim. Dostlarım bunu da belirteyim. B S C ağından alınabiliyor. Dostlar NGATİGER böyle Shibarium üzerine kurulacak. Ee, şimdi açıklama kısmına da adamların yani e, tanıtım isteyen kardeşlerimizin de e, tüm Twitter, e, Telegram vesaire iletişim linklerini de aşağı açıklama kısmına bırakıyorum dostlar. Hepiniz çok seviyorsunuz. Görüşmek üzere dostlarım. Kendinize iyi bakın.